Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuz sekizinci sınıf İngilizce üçüncü ünite kelime quizi. Önceki videolarımızda üçüncü üniteyi kelime, konu ve soru çözümü olarak üç ayrı videoyla anlatmıştık. Bu videolarımıza sağ üst köşedeki karttan ulaşabilirsiniz. İzlemediyseniz eğer ilk iki ünitenin İngilizce ve fen quizlerini de sağ üst köşedeki karta tıklayıp izleyebilirsiniz. Sınavımız elli sorudan oluşacak. Kolaydan zora şeklinde beş ayrı seviye ve her soru altı saniye olacak. İlk bölümde kelimenin anlamını iki seçenek arasından buluyoruz. İkinci bölümde dört seçenek arasından kelimenin anlamını buluyoruz.
Amadım, bemedim, cemedim, demedim.
Hepsi olabilir.
Amadım, bemedim, cemedim, demedim. Bitiyor lan.
Ben veremem tabii.
Sana sorsalar ne derdin?
Üçüncü bölümde kelimenin benzer anlamlısını buluyoruz. Dördüncü bölümde kelimenin anlamını tahmin ediyoruz.
Son bölümde kelimenin İngilizcesini buluyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Eğer kırk beş elli arası doğrunuz varsa mükemmel bir sonuç diyebiliriz arkadaşlar.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Eğer kırk kırk dört arası doğrumuz varsa iyi diyebiliriz. Biraz tekrar ile mükemmel olabiliriz. Eğer otuz otuz dokuz arası doğrumuz varsa mutlaka tekrar yapmamız gerekir. Eğer otuzdan aşağı doğrumuz varsa
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Ben devam edebilirim hocam. Edemezsin. Kurallar böyle. Vuruldu mu biter. Hayır hocam, beni bırak sen git. Kurallar böyle. Vuruldu mu biter.
bu üniteyi baştan çalışmalıyız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Diğer kelime quizlerimize bu kartlara tıklayıp ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar.